Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Cumhurbaşkanı'nın depremzedeleri öğrenci yurtlarına e, yerleştirmesiyle ilgili konuşacağım. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın hani öğrenci yurtlarına e, yerleştirmek aklına gelmiş fakat öğrenci yurtlarındaki öğrenciler isyan ediyorlar. Bizler öğrenciliklerimizi yaşayamıyoruz diye. Eve gidip ders çalışmak zorunda mıyız diye. E, ben birkaç kişiyle de konuştum. Ben de aynı fikirdeyim. Diyorum ki e, buradan Cumhurbaşkanı'na iletelim. E, lütfen bu depremzedeleri e, şeylere yerleştirin. Otellere yerleştirin anlaşmalı olarak. Ya da köylere gitsinler, köylerde ev varsa. Ondan sonra e, öğrenciler de öğrenciliklerini yaşasınlar. Bunları istiyoruz. Yanlış duymadınız. Yani bunları istiyoruz. Çünkü e, pandemi oluyor, öğrenci yurtlarına öğrenciler gönderiliyor. Ondan sonra işte olağanüstü haller oluyor, olağanüstü olaylar oluyor. Deprem gibi hep öğrenci yurtlarına yerleştiriyor. Hep öyle e, öğrencilere hayatını oluyor. Yani eğitimi de e, ikinci plana atmamamız gerektiğine inanıyorum. Eğitim de önemli sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim diyorum. Yani buradan e, Cumhurbaşkanımıza bu iletilir, duyurulur. Lütfen bunu bu şekilde yapın. Aa, arkadaşlar bir de şöyle söyleyeyim. Bakın tarih boyunca, tarihe baktığımız zaman insanın en fazla e, diyorum ya altı tane temel ihtiyacı var. Bunlar yiyecek, yemek, ondan sonra üremek ve barınmak. Barınmanız gerekiyor. Ee, insanlar biliyorsunuz göçebe yaşam bıraktıktan sonra, yerleşik hayata geçtikten sonra ev kavramı oluşmaya başladı. Ee, hazır bu e, evlerle ilgili bir e, yani yıkım olayı olduğu zaman ben size şöyle bir bilgi paylaşayım. Üniversitede edinmiş olduğum e, bilgilerde. Şimdi mesela bana gecekondu yaşam ve kültürel değişimle ilgili bir teş, pardon, e, seminer çalışması vermişti hocam. Ben gidip Ulucanlar'da gecekondu bölgesindeki e, insanlarla anket yapmıştım. E, işte onların ne yediğine dair, hangi müzik tarzını dinlediklerine dair, beklentilerinin ne olduklarına dair. E, İnanır mısınız çok eğitim, kültür seviyesi yüksek olan e, insanlar gecekonduda oturuyorlar. E, gecekondunun kelime anlamı gece gelip konmak, yani apar topar yapılan bir ev. Ee, şimdi mesela hani bizde Türk mantığı vardır ya, önce bir başımı sokacak evim olsun. Hiç bakmayız yani hani işte kaçıncı katta, giriş katta mı, alt katta mı, üst katta mı? Önce bir yerden bir başımızı sokalım, bir ev alalım deriz. Hani araba önemli değil. Büyük şehirdesiniz. Araba bir şekilde alın. Metro araba, dolmuş araba, otobüs araba, her yere araçla gidiyorsunuz arkadaşlar. Hani araç çok önemli değil. Araç bir de çok masraflı oluyor ama ev olması gerekiyor. Yani uyumak, işte kafa dinlemek, e, hayatınızı yaşamak için ev olması gerekiyor. O yüzden bakmışsınız ev fiyatları fırlamış. Hele bir de şimdi depremden sonra ev fiyatları daha da fırlamış.
Şimdi üniversitede şehir antropolojisi dersi almıştım. bin dokuz yüz ellili yıllarda Ankara'da e, şehirleşme olanı başlıyor. Kentleşme e, olayı başlıyor. Şehirden, köyden şehre göç artıyor. E, yani kimisi dayısı gidiyor, dayısı yeğenini alıyor, yeğeni e, teyzesini alıyor diye diye böyle e, bunlar belli şeyde şehirde bir aşiret oluyorlar. Öyle söyleyeyim ben size. Hatta bu Almanya'ya gidenler de böyle. Yani Almanya'ya örnek veriyorum. Benim büyük babam gitmemiş, öğretmenmiş. O zaman öğretmenler ders vermeye gidiyormuş Almanya'ya, Türk öğrencilerine. Gitmemiş. Mesela bizim ilçede Almanya'ya gidenler var. Ee, öğretmen olarak gidenler var. Çift maaş alıyorlar. Hem Almanya'dan maaş alıyorlar hem Türkiye'den maaş alıyorlar. alıyorlar. Devlet gönderiyor onları falan filan. Almanya'da derse giriyorlar, ders anlatıyorlar. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Neyse, sonra şimdi İstanbul'a göç de böyle oluyor. Ankara'ya göç de oluyor bin dokuz yüz ellili yıllarda özellikle okuduğum notlarda. E şimdi vatandaş ne yapsın? Önce başını sokacak evi mi olmasını istiyor? Kendi imkanlarıyla, mevcut imkanlarıyla gecekondu yapıyor. Ee, sonradan e, apartman daireleri oluşuyor. Sonradan villalar oluşuyor. Hatta benim bir arkadaş der ki villa gecekondunun makyaj yapılmış halidir. Villa village e, İngilizce köyden gelir. G'sini atmışlar, villa demişler. Villa. Ee, yani artık villa çok zenginlerin oturduğu yer olarak algılanıyor. Aslında şimdi günümüzde öyle değil. Şimdi rezidanslar diyor. Rezidansı da şahsen ben sevmiyorum. Yani hani çünkü mahalle kültüründen gelen bir insan olduğum için e, yani ne öyle her şey önünde. Gidecek bir yer kalmıyor. İnsan en azından bir okula yürüyerek gitmesi gerekir. Bir hastaneye yürüyerek gitmesi gerekir. E, öyle her şeyin iç içe olması da doğru değil sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Yanlış bir şehir planlaması, şehir yerleşimi yanlış oluyor sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ama şimdi depremde görüyoruz ki önce yiyecek, boğaz doyacak, sonra ev. Bunlar olacak. Bu herkes için geçerli. Benim bir arkadaşım var mesela. Çay içmeye giderdim. Giderdik üniversitedeki arkadaşlarla. Hemen der ki karnınız aç mı derdi. Çayın altını yakardı. Annem derdi ki işte kızım oğlum eve gelen misafirini aç koyma. Şimdi mesela ben benim e, ilçede e, oturmaya giderdik işte ev hanımlarla falan filan. Orada bir de saat birde mesela e, yemek getirirlerdi, çay. Ben çocuk aklımda şunu düşünürdüm. Allah Allah, niye önümüze çay ya da e, yemek getiriyorlar diye kendi kendime garipserdim. Hani biz onlara yemek yemeye mi gidiyoruz gibisinden ya da onlar bize yemek yemeye mi geliyor gibisinden çocuk aklımda düşünürdüm. Sonra buna hak vermeye başladım. Çünkü bir insan dışarıdan geliyor. Dışarıdan geliyor. E ne olacak? Karnı doyması lazım. Barınması lazım. Uzanması lazım.
Hatta benim kardeşim bu huyu vardır. Onu çok severim. Dışarıdan gelir <laughs> mesela. Hiç üşenmeden yavrum e, şeyleri alır, çantasını alır. Çantasını alır. E, benim odama kadar taşır. Onun o huyunu o kadar çok severim ki. Hani benim çantamı taşımak zorunda mı? Değil. Ama e, çantamı taşıyor. Hatta eşler arasında şimdi bazı feminist insanlar da derler ki işte ya ben erkeğin ayağını yıkamam ya da ben karına şunu yapmam falan filan. Ya ne demek yani, o senin sevgilin, eşin. Yeri gelip ayağını da bağlayacaksın. Yeri gelip kravatını da düzelteceksin. O da seninkini düzeltir. Ee, yani biraz da ihtiyacı olduğundan insanlar yapar bunları. Yani nereye kadar? Yani e, bakmak zor. Adamın ayağı kırılmış, bakmak zorundasın ona. O da sana bakmak zorunda. Yani bunun hani e, kadın haklarıyla da erkek haklarıyla da alakası yok. Neyse, konuyu çok dağıtmayayım. Uzun lafın kısası arkadaşlar, depremde de gördük. Ee, insanlara bir yiyecek lazım. İkincisi e, ev lazım, yiyecek lazım, ulaşım lazım. Ben hep, hep şunu diyorum, her zaman diyorum. Eğer Allah bana Cumhurbaşkanı olmayı nasip ederse ilk yapacağım iş sosyal devlet olacak. Kimsenin hakkını yemeyeceğim. Sokakta hiçbir vatandaşımı bırakmayacağım. Herkese ev, herkese ulaşım imkanı vereceğim arkadaşlar. Onun haricinde herkese e, ihtiyaçlarını karşılanma imkanı vereceğim. Kimseye aç koymayacağım. Kimse, kimse açıkta açıkta kalmasın. O kadar tinerci çocuklar dışarıda para istiyor ki abla bir liram var mı falan, ayağı yalınlar. Onları görünce o kadar çok üzülüyorum ki. Gerçekten çok üzülüyorum. Aman bana ne diyemiyorum. Ben çok duygusal bir insanım. Gerçekten yani bana ne diyemiyorum. Yani çıkarıp veriyorum. Yanımdaki arkadaşım bana diyor ki kızıyor. Neden herkese inanıyorsun veriyorsun? Ya diyorum ki bırak onu, Allah bilsin. Allah bilsin ya, ben ne bileceğim. Ama şöyle söyleyeyim ben size sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ben size şunu da söyleyeyim çok samimi bir şekilde. Kesinlikle paranız varsa bakınız. Hepimiz memur çocuğuyuz, işçi çocuğuyuz. Öyle yüksek derecede işte bürokrat olan ya da şu aileden falan filan kimse değil. Öyle söyleyeyim. Hatta e, Serdar Ortaç'ın bir şarkısı var ya, bu devirde kimse şah değil, padişah değil, bu kadar güvenme kendine. Kimse şah değil, sultan değil. Doğru söylemiş. Gerçekten sözlerini doğru yazmış. Ben size şunu söylemeye çalışıyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Paranız varsa tutumlu olun. Gidip hepsini harcamayın. Bakın bu para biriktirme olayı, ben de para biriktiremiyorum, siz de biriktiremiyorsunuz. Biliyorum para bir şekilde gidiyor, harcanıyor. Ama e, mesela insanlar her hafta ne yapıyorlar? Loto oynuyorlar değil mi?
Bir röportaj yapıyorum ben mesela. Loto çıkarsa ne yaparım? Hemen diyor ki abla hemen ev alırım. Hemen bankaya yatırırım. Herkesin hayalinde ev almak var. Yani önce başınızı sokacağınız ev. İşte bu doğru bir tercih. Bunu doğru yapıyorsunuz. Bunu yanlış yapmıyorsunuz. Bunu doğru düşünüyorsunuz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bu doğru bir karar. Çünkü ev herkese lazım. Yani Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Kimseyi sokakta bırakmasın ya Rabbim Yaradanım. Öyle söyleyeyim. Kimseyi aç bırakmasın, susuz bırakmasın. Bunlar çok önemli şeyler. İnsan ne için çalışıyor? Boğazı için çalışıyor, geçimi için çalışıyor. Meslek sahibi oluyor, geçimini sağlamak için çalışıyor. Hepimizin hayalinde ne var? Çok para var. Çok parayı ne yapalım biliyor musunuz? Birileri bize çok paralı olsun diye değil. Önemli olan bu çok parayı iyi yatırım yapabilmek. Bakınız erkeklerde bu yok. Erkekler gidip hemen harcıyor mesela. Ama kadınlarda para biriktirme olayı var arkadaşlar. Ya şimdi mesela erkekler avcı topluluktan geldiği için paralarını hemen gidip avcı, şey yapıyorlar, harcıyorlar. Ama kadınlara bakıyoruz. Kadınlar öyle değil. Kadınlar biriktiriyor. O zaman lütfen erkeklere diyorum ki erkek arkadaşlara ya da eşlere paranızı eşinize veriniz. Paranızı annenize veriniz. Anneniz sizin adına iyi birikim yapar. Gerçekten bu doğru. Yani eski Türk filmlerinde görüyorsunuz. Yani ger- gerçekten bakınız bazı konularda büyükler ne demişse doğru söylemiş. Eski Türk filmleri görüyorsunuz. Yani çocuklar e, para kazanır getirirler, annelerine babalarına verirler diye. O sistem çok doğru. Çünkü biz bu yetişkin çağda para biriktiremiyoruz. Para her yerde. Benim halamın bir lafı var. Kız halasının der. Para depremde bile lazım. İşte gördük, depremde bile lazım. Kim bilebilirdi ki o evde oturanların evsiz kalabileceğini? Yani şimdi insan hani ne olursa olsun depremin başına geleceğini bilebiliyor mu? Bilemiyor. Kimse bilemiyor arkadaşlar. Kim olursanız olun. Yani sadece deprem değil, başka şeyler de e, sel felaketi olabilir, fırtına olabilir, rüzgar olabilir. E, başımıza geleceğini bilemiyoruz. Kimse hani Allah değil, Tanrı değil, şu saatte deprem olacak. Ön veriler var, yani öngörüler var. Diyor ki şu saatte deprem olacak, fırtına olacak. Hani önlem alın. Ee, ve şöyle bir şey var. Şimdi mesela bazı müteahhitlerin yurt dışına kaçtığına dair haberler çıktı. Gürcistan sınırında tutuklandı falan filan gibisinden. Şimdi bu müteahhitler kızmasınlar ama e, bize evi satıyorlar. Biz bilmiyoruz ki pastanın içinde ne var, hangi malzeme kullandı. Yazmıyor ki şu kadar çimento, şu kadar işte tuğla, şu kadar e, ne gerekiyorsa inşaat malzemesi kullanıldığına dair yazmıyor.
Yazmıyor. Yani e, mesela siz pasta yaparken pasta yaparken kek yazarken iki, işte diyorsun ki mesela e, iki su bardağı şeker, işte yarım yoğurt, ondan sonra zeytinyağı, sana yağı falan filan diyorsun. Bunları söylüyorsun. Ee, ama hani inşaat sektöründe müşteri olarak bizim bunları yakalama gibi durumun söz konusu değil. Yani bilemeyiz. Yani bana mesela araba markalarını sor. Ben araba markalarını hiç anlamam. Yani araba markaları benim hiç anlamadığım, hiç bilmediğim bir alandır. Öyle söyleyeyim. Ama emlakçılığı son zamanda biraz öğrenir oldum emlakçılıkta. Ee, yani işte size soruyor mesela ne kadar tutmak istiyorsun? Örnek veriyorum ikinci kat kaç artı bir, iki artı bir, şöyle şöyle falan filan diye bilgi veriyor. Emlak danışmanlığı dediği şey bu oluyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Emlak danışmanlığı da işte sattığı ücretten falan filan e, ücretler alıyorlar, ediyorlar falan filan. Ama şimdi bunlara bakıyoruz. Ee, yani sevgili arkadaşlar, İnşaat konusunda bize bize söylemiyor. Yani hani ben şu kadar çimento kullandım şu. Aslında bence şöyle bir yasa da çıkarılması lazım. Mesela denilmesi lazım ki bir müteahhit binayı yapmada şu kadar malzeme kullanmıştır. Bunu resmiyete dökmesi lazım. Hani müteahhitlerin hepsi de malzemeden çalmıyor. Yani e, hepsi malzemeden çalıyor gibi e, öyle bir açılım ortaya çıkmaması gerekiyor. E, yani her hepsi e, malzemeden çalıyor gibi bir açılım ortaya çıkmaması lazım. Yani e, bu şekilde olması gerekiyor. E, malzemeden çalıyor gibi e, açılım ortaya çıkmaması lazım diyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. E, genelleme yapmak doğru değil. Ben her zaman bunu söylüyorum. Bütün müteahhitler çalmıyor. E, sadece adı çıkan müteahhitler var. Yani belki adam bir iki malzemede böyle bir şey yapmıştır. Sanki hepsini öyle olarak e, sunuyordur. Onu bilemeyiz öyle olup olmadığını. Bunları bilemeyiz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. O yüzden şöyle söyleyeyim. Lütfen paranızı destek olun. Paranızı iyi biriktirin. Biriktiremiyorsanız bile en güvendiğiniz para noktasında annedir. Bakınız annelerinizle kavga edersiniz. Annelerin eğitim kültürüne göre cahil olurlar, dar görüşlü olurlar. Ama annelerin şöyle bir özelliği var. Babalar da öyledir. Babaları da ayırmıyorum ben. Annem neyse babam da benim için öyledir.
Ee, anneniz babanız iyiliğini ister ama sizi sadece kendi kültür biçimine göre, gördüğüne göre, kendi geleneğine göre, göreneğine göre yönlendirmeye çalışır. Çünkü onun bilgisi o kadardır, kapasitesi o kadardır. Onları da e, çok görmeyin. Bakınız ben kendi annemi bile çok eğittim. Yani çok anneme bile çok bir şeyler e, anlatmaya çalıştım. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Onları bizler eğiteceğiz. Benim hocam hep bana derdi ki Galip hocam, insanlara işte bilimin ne olduğunu e, sen anlatacaksın. İnsanlar bilmeyebilirler, insanları sen aydınlatacaksın dediler. E, ben de sizlere şimdi YouTube videosu yapmaya çalışıyorum. Yani hani bugüne kadar edinmiş olduğum bilgileri e, anlatmaya çalışıyorum. İngilizce eğitim videosu yaptım. İşte sağlık spor alanlarında e, videolar yapmaya çalıştım. Daha da üretmeye çalışıyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. O yüzden şöyle söyleyeyim ben size, para konusunda lütfen parayı, gerçekten parayı yönetmek de çok önemli. Hani depremde insan bir de para olunca e, yani şaşar beşer harcıyor. Hepimiz harcıyoruz parayı. Yani hatta onu bırakın. Şimdi mesela diyeceksiniz ki e depremde o kadar eşya aldılar, ev aldılar, şunu yaptılar, bunu ettiler. Ne yaptı? Yandı, bitti, kül oldu. İşte. Yani düşün, ev almış, ev gitmiş, bitmiş. Yani e, evin de garantisi yok, eşyanın da garantisi yok. O kadar gidiyorsunuz, hadi şöyle eşya alalım. Yani o yüzden ben size şunu söyleyeyim. En pahalı eşyaya da e, şey yapmayın. E, harcamalar yapmayın. Yani zamanında birisi gelmiş diyor ki ben diyor e, Rainbow süpürgesi satıyor. O zamanın parasıyla ne kadara satıyor bir süpürge biliyor musunuz? beş milyar. Ya dedim arkadaş sen ne yapıyorsun? beş milyara süpürge mi olur? Bunu en zengini bile almaz. Alt tarafı bir süpürge ya. Yani beş milyarlık makineyle de sen evi süpüreceksin. iki yüz liralık makineyle de süpüreceksin. Bu kadara gerek yok arkadaşlar dedim. Sonra öyle bir dadandılar, arıyorlar, alıyorlar. Sonra dedim ki aramayın bak artık sizi mahkemeye vereceğim dedim. Yani diyeceğim nokta şu sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ee, akarken muslukları tutmak gerekiyor. Hayatta her ihtimali düşünmek gerekiyor. Bütün parayı harcamamak gerekiyor. Eve yatırım yapmak gerekiyor ama sağlam bir şekilde araştırıp yatırım yapmak gerekiyor. Ama onu da e, insanlar diyorum ya önce başımı sokacak evim olsun diyor. Kimse hani e, başında başına ne geleceğinden habersiz. Hiç kimse e, diyorum ya sevgili Türk, Turgut Türksoy'un bir sözü var. Facebook'ta paylaşmış. Diyor ki e, hayatın senaryosunu önceden okusaydık her şey farklı olurdu. Hiç kimse hayatının senaryosunu baştan okumuyor. Yani deprem de bir senaryo bizler, hepimiz için, bütün insanlık için.
Hatta ben dedim ki ya dedim deprem sadece e, şeyde mi oluyor, Türkiye'de mi oluyor? Tam öyle düşünürken televizyonda Meksika'da işte bin sekiz yüz altmış beşli yıllarda bir deprem olmuş diye bir haber geçti. Yani deprem tüm dünyada oluyor arkadaşlar. Sadece Türkiye'de olmuyor. Yani e, deprem her yerde oluyor. O yüzden bunların e, önlemini çok iyi almak gerekiyor diye düşünüyorum. Hayatta hep e, benim bir arkadaşım bir lafı var. Ben çok geniş düşünürüm der. Hayatta hep geniş düşüneceğiz. Geniş düşünmemiz lazım. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben size şunu söyleyeyim. E, hani Reha Muhtar haber programı şöyle kapatırlar, kapatırdı ya. İyi akşamlar Türkiye. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa. Şimdi bu ne demek diye düşünüyorum. Ben de şöyle söyleyeyim. E, iyi akşamlar diyorum arkadaşlar, sevgili YouTube izleyenler, abonelerim. Lütfen e, ne yaşanırsa yaşanın moralinizi yüksek tutun. Moralinizi yüksek tutmaktan başka çaremiz yok. Üzülmeyelim, ağlamayalım. Ölenlere Allah rahmet eylesin diyelim. Bu yapılacak başka bir şey yok. Hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz. Hoşça kalınız.